Büyük Midas anıtı, Frigya'nın en görkemli Kybele için yapılmış açık hava tapınaklarından bir tanesidir. Milattan önce yedinci yüzyıla tarihlenmekte. Üzerinde Midai yazısı okunabildiği için Büyük Midas anıtı ismini almaktadır. on yedi metre yüksekliğe, on altı buçuk metre genişliğe sahip Kybele için yapılan törenlerde kullanılan bir açık hava tapınağı. Kaya kütlesinin doğu yüzeyi kesilerek ana cephe oluşturulmuş, özgün Frigya motifleriyle bezenmiş ve bir niş, yani bir kapı girişi içerisine küçük bir tapınak odası, tapınak odasının üst duvarına ve alt duvarına iki e, niş dediğimiz küçük oyuklar gerçekleştirilmiş. Tunçtan yapılmış ayakta duran Kybele heykelinin konduğu değerlendirilmekte. Bazı kaynaklarda bu heykelin bugün nerede olduğu bilinmemektedir deniliyor. Ancak benim kanımca e, dinler tarih olduğunda, artık inanılmadığında, geçerliliğini yitirdiğinde dine ait materyaller de çöp değerindedir. Ancak Kybele heykeli tunçtan yapıldığı için tunç değerli bir e, madendir. Dolayısıyla bu heykel alınıp eritilmiş, daha sonraki dinlerde değişik materyaller olarak karşımıza çıkmıştır diye değerlendiriyorum.